Kıdem tazminatı sürdürülebilir olmaktan çıkmıştır.
Hükümet Türk İş'in grev nedeni saydığı kıdem tazminatını kaldırma arayışında.
Bizim kıdem tazminatımıza kim elini uzatırsa eli yanar.
Türk İş'e bağlı sendikaların İzmir Şube Başkanları Aliağa'da toplandı. Gündem kıdem tazminatıydı.
Gündeme gelmesi bu ülkede genel grevin hayata geçmesi anlamına geleceğini belirtmek isteriz.
Türkiye Gazeteciler Sendikası olarak kıdem tazminatı konusunda bizim de kırmızı çizgimiz var. Gazeteciler olarak alanlara çıkacağız.
Genel grev ve iş durdurma, diğer direniş hareketlerinin tümünü yapmak niyetindeyiz.
Peki kıdem tazminatı fona devredilirse sonuçları ne olacak?
İşçiye ödenen her türlü ödenekler kıdem tazminatının hesabında dikkate alınıyor. Fona devredildiğinde bunlar ortadan kalkacak. Askere giderken gelecek belki çalışmayacak, kıdem tazminatı alıyor. Bu kıdem tazminatını da alamayacak.
Türk İş önümüzdeki günlerde altı ilde birden meydanlara çıkmaya kararlaştırmıştı.
Bunun için kavgaya, mavgaya, bilmem yürüyüşe, patırtıya gerek yok.
Toplantıda bu kararın ayrıntıları konuşuldu. Sendikaların şube başkanları sadece işçilerle değil, eş ve çocuklarıyla meydana çıkacaklarını kararlaştırdı.
Eylemlerimiz olacak. Aileyle, çocuklarla, e, yani bütün üretimde bulunan tüm halkı bu konuyla ilgili meydana toplayacağız.
Çocuklarımızla, komşularımızla, herkesle yani e, meydana çıkmamız gerekiyor.
Sokaklarda olacaktır. Biz de zaten e, o sokaklarda en başta olacağız.
Kıdem tazminatıma dokunma mitinginin yeri ve saati ise önümüzdeki günlerde açıklanacak.